Merhabalar. Çok oldu mu başlayalı ya?
Biraz oldu. Öleceğim meraktan ya.
Sakin ol canım. İyi olacak her şey, bak görürsün.
Dosyamız hazır değil mi çocuklar?
Tuğla gibi Rıza Baba.
En ufak detayları bile girdik içine. Şuradan çıktım, Bora bizimdir.
Davada düştü mü?
Daha ne isteriz ki?
Hı hı.
Karar. Yaz kızım. Gereği düşünüldü. Sanık Mesut Güner'in Türk Ceza Kanunu'nun...
Baba.
Aslanım.
Babam. Ne dedi hakim? Karar ne baba?
Hakim ağır tahrik olduğuna karar verdi. Dava düştü.
<laughs> Be.
İşte bu.
Abicim.
Ah be usta, ah.
Eyvallah.
Harikasınız ikiniz de.
Helal be, helal.
Geçmiş olsun abi.
Abim benim be.
Engin.
Tabii Rıza Baba. Bora Bey.
Ne var? Dalga mı geçeceksiniz şimdi de?
Hayır.
Asla öyle bir niyetimiz yok.
Ne o zaman? Ne istiyorsunuz benden?
Arkadaşlarının selamını getirdik. Sinirlenme hemen.
Ne arkadaşı?
Kamil Aydın mesela.
Sonra Tamer Yüce.
Tanıdın bu isimleri değil mi?
Tanımaz olur mu Rıza Baba? İnsan aynı kaba pislediği arkadaşlarını unutur mu? Unutur mu Bora?
Bakın böyle yapamazsınız bana.
Bir şey yapmadık ki. Arkadaşların anlattı, biz de dinledik.
Çok acayip şeyler öğrendik seninle ilgili.
Yani ne istiyorsunuz benden?
Ellerini kaldırmanı.
Ne? Bir şey yapsana abi. Abi!
Gözaltına alıyoruz sizi Bora Bey.
Ya
Neden diye sorma sakın. Anlatması o kadar uzun sürer ki.
yardım etsene ya.
Ne yaptınız usta ya? Ne oluyor Rıza Baba?
Bir şey olduğu yok. Sadece gecikmiş adalet yerini bulacak. Hepsi o.
Bırakın beni.
Hadi yürü. Yürü.
Bırakın. Bırakın beni.